Arabayla yollayacağına iki tane büyük tır, 13-60 tır yollardım.
Yollasaydın ya.
Vallahi yollardım.
Merhaba.
Cuma günü yollayayım ikisini.
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
200'lük ver bana. 400'lük bunlar.
Merhaba abi.
Tamam, bu açılış oldu.
Çok
Ha, açılış ha. Önce bir
Devam
Bir yerlerden başlamak lazım.
800 diye ihtiyacım var. Ben söyledim dün orada. Vallahi cuma günü iki tane tır yollayayım. 800 diye ihtiyacım.
Cuma günü yollama. Akşam başkan gönderin deyince
Ha, apar topar geldi.
Elinde bunlardan vardı. Sarın dedim, direkt gönderin.
800'lük tır bakmaz. Alo de ben tır yollarım. Ben kendi tırımı yollarım ya, bedava getirsin. Ne var ya? Yerler tır var. Ya bayramdan önce geleceğim dedi ya bayramdan sonra.
Benden de öyle söyledi.
Ama çöp kamyonu hemen gelecekti yani.
Evet.
Öyle biz. Ama ya gelirim veya bayramdan sonra gelirim.
Aynen.
Yani bu ara yoğunum dedi, bayramdan sonra da kalabilirim daha.
Bunda 48 var. 6 tane de şeyin içinde var.
Şeyden Sen sana bana
Çöp arabası.
Ne varsa koy.
Çöp arabası da geliyor o zaman.
İban
Bundan sonra devamını bekliyoruz zaten. Yani şu algıyı bir kırın. Büyükşehir Erdek'te bir şey yapmıyor. Algısını bir bitirin artık.
Abi Öznur mı öyle diyor ya?
Bir bitirin. Değil mi Mehmet Ali Bey? He?
Şey Öznur diyor.
Canlı anlatıyoruz. Yaşadıklarımızı anlatıyoruz.
AK Parti Erdek'e hiçbir şey yapmıyor algısını bir bitirin. Kesinlikle. Yani bunu bitirin el birliğinde.
Öyle bir şey hiç yoktu da.
Var. O algı hep var. Herkeste var.
Biz yapalım diyorduk, imza atmıyorlar.
Gerçek- Ya bırak
Biz yapalım diyorduk.
İmza atacak bir başkanımız.
Bu öyle değil.
Tamam, sıkıntı yok.
Kızım hoş geldin. Sen sonradan geldin.
Gene yapacağız.
Ne varsa tamam dedi. Yücel Yılmaz bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız dedi.
Teşekkür ediyoruz biz Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Desteklerini bekliyoruz. Sıkıntılarım var.
Yücel Başkanımız 1,5 saat önce beni aradı. Burhan Başkan'a çok selam söyle. Her zaman yanındayız.
İnşallah göreceğiz.
El birliğiyle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Bir şeyler yapacağız. İnşallah bizim de istediğimiz o zaten.
Tamam.
Başka bir şey istemiyoruz.
Erdek biraz geride kaldı ya başkanım, ondan diyor. Bir de bize bir tık daha diyor destek verelim.
Hızlı hızlı. Tabii. O bir yerlere bir tane ise bize iki tane. Her şeyden. Öyle yani.
İnşallah.
Öyle. 7 yıldır inşallah.
Bu algıyı en kısa zamanda Allah'ın izniyle kıracağız. El birliğiyle.
Aşağı aşağı. Tamam. Fark etmez.
Burhan
Ya zaten çekiyor, bu kaydı alıyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ndeki dün meclis toplantısında Yücel Başkan'la da görüştük. Erdek'imizin ihtiyaçlarını bildirdik. Ufak ufak gelmeye başladı. Yücel Başkanımla ve bütün ekibe teşekkür ediyorum.
Evet, bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın talimatıyla Erdek Belediye'mize bir tane haşereyle mücadele aracı, 50 tane konteyner, bir tane de çöp toplama aracı desteğinde bulunduk. Bu daha başlangıç. Büyükşehir'in desteklerini ve çalışmalarını Erdekliler, hemşerilerimiz daha çok hissedecekler. Burhan Başkanıma da hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum şimdiden.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın katkılarıyla Erdek'imize 50 tane konteyner çöp kovası, bir çöp toplama aracı, bir de haşereyle ilgili sinek ilacı, ilaçlama aracı. El birliğiyle Allah'ın izniyle Erdek'imizi hep beraber Burhan Başkanımız, Yücel Yılmaz Başkanımızla birlikte bütün şeyleri beraber gidereceğiz, sorunları. Bir sorun yok. Biriz, beraberiz.